Gelelim bir diğer soruya arkadaşlar. İkinci sorumuza. Bakın ikinci sorumuz ne demiş? Aşağıdaki dahili veri hafızada veri transfer işlemini gerçekleştiren 8051 program kodunu yazınız. Neymiş bakalım işlem? Dolaylı adresleme yöntemi kullanılacak. Bize bir ipucu vermiş ve DJNZ komutunu kullanmamız istenmiş. Bir döngü ile verileri 19, 18, 17, 16, 10 hex'e kadar olan adreslerden 29 hex, 28 hex, 27, 26 vesaire 20 hex, 20 hex'e kadar olan adreslere aktarmamız istenmiş. Bu aslında bizim ödev sorumuzda aynı zamanda hatırlarsanız. Şimdi bir de bu sorunun çözümünü gerçekleştirelim. Yine program rutinlerimizle başlıyoruz. Sjump x diyelim ve program rutinimizle başlayalım. Şimdi bakın adreslerden veri alacaksak dolaylı adresleme olacağını anlıyoruz. Dolayısıyla dolaylı adresleme yapabileceğimiz saklayıcılara adres değerlerini bir alalım. R0'a 19 hex aldık. R1'e de 29 hex aldık. Şimdi bu işlemi kaç defa yapacağımıza bakalım. 19 hex adresinden 10 hex adresine kadar toplamda 10 tane adres var. Dolayısıyla biz bu işlemi 10 defa yapacağız. O zaman bir tane de arkadaşlar sayaç tanımlayalım. Bu işlemi 10 defa yapıp yapmadığımızı belirleyen 10 desimal diye bir sayaç belirledik. Peki şimdi ilk verimizi alalım. Bakın nereye alıyoruz? Akümülatöre aldık. İlk verimizi nereden? 19 hex adresinden. Neredeydi o? R0'a atmıştık. İlk verimizi aldık. Bunu 29 hex'e göndermemiz istenmişti. Bunu 29 hex'e gönderdik. Şimdi bundan sonra tekrarlı gelecek döngüde neler yapmamız gerektiğini düşünelim. 19 hex'e aldıysak 18 hex'e alacaktık. Dolayısıyla R0'ın değerini bir azalttık. 29'a değil 28 hex'e taşıyacağız. Dolayısıyla R1'in değerini de bir azalttık. Decrement R1 dedik. Şimdi sayacı kontrol etmemiz lazım artık. Bu işlemi 10 defa gerçekleştirdik mi? Ona bakacağız. Dolayısıyla burada DJNZ bizden de istenen bu idi. Sayacımız R2 idi. Eğer 0 olmadıysa decrement jump if not 0, 0 olmadıysa x1'e git dedik. Şimdi x1 etiketini nereye koyacağımızı düşünelim. R0'ı biraz atmıştık. 19 değil artık 18. Oradaki veriyi alacağımıza göre bakın şu satırdan sanki devam edeceğiz. O zaman bu satıra x1 etiketini koyalım.
Bu problemi devamlı yapacağımıza ilişkin bir bilgi vermemiş. O zaman sonsuz döngü rutiniyle de işimizi bitirebiliriz. Bakın bu satır eğer sağlanmazsa bu satırdaki koşul, yani 10 tane değer veri atılmışsa bizim işimiz bitmiş oluyor zaten. Bir alt satırdan devam edecek, koşul sağlanmayacak. O zaman buraya sonsuz döngü rutinimizi koyarız ve programımızı sonlandırırız. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Şimdi yine derleyiciden çözümünü gösterelim. Yine videoda fazla zaman kaybolmaması açısından ben derleyiciye kodları aktardım ve programımızı derliyoruz. Şimdi burada derleyicide denememiz için başlangıçta biliyorsunuz veri hafızadaki veriler 0. Dolayısıyla bizim bu kodları test etmemiz için bu adrese öncesinden veri atmamız lazım ki doğru olup olmadığını test edebilelim. Biz bunun daha kolay bir yolunu yapalım. Şöyle yapalım. 19 hex ve 10 hex adreslerine sadece veri atalım. Yani ilk adres ve son adrese verilerimizi atalım. Onların eğer 29 hex ve 20 hex adreslerine taşındığını görürsek problem kalmamış olacak zaten. Dolayısıyla buraya o zaman 19 hex adresine işte ne atalım? Mesela 33 hex verisi atalım. Ne attığımızın çok da önemli değil esasında. 29 hex adresimize de işte 44 hex atalım örneğin. Ve bu şekilde programımızı tekrar derliyoruz. Şimdi derleyiciye gidip bakabiliriz. Bakın bu soruda port kullanımımız yok. Dolayısıyla bunları kaldırabiliriz. Veri hafızayı şurada görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar test edelim bakalım oluyor mu? Sjump start satırındayız. Orayı yaptık ve R0'a 19 attık. Bakın 19 hex'i attık. İlk adreslerimizi aldık. Ardından 19 hex ve 29 hex adreslerine veriler atıyoruz. Şimdi 19 hex'e attık. Nerede 19 hex? Bakın burada. 33. Şimdi burada bir şey yanlış yaptık. Pardon. 19 hex'e attık. 29'a değil 10 hex atacaktık. İlk adres ve son adresi atacaktık. Derledik tekrar ve geldik debugger'a. Evet. 19 hex'e bakın 33 hex verisini attık. Ardından 10 hex'e de 44 hex verisini attık bakın.
Şimdi dolaylı adresleme için R1 adresimizi tanımladık ve sayacımızı oluşturduk. Bakın R2 10 desimal yani 0A hex verisi. Şimdi ilk verimizi alıyoruz. İlk verimiz neydi? 19 hex'deki veri, yani 33 hex gelmesini bekliyoruz akümülatöre, bakalım. Bakın akümülatör 33 hex geldi. Bunun 29 hex'e taşınmasını bekliyoruz. 29 hex'e şimdi kontrol edelim. Bu aşağıda kalmış. Bakın 29 hex'e 33 hex verisi taşındı. Şimdi bir sonraki döngü için R0 azalttık 18, R1 azalttık 28. 10 defa yapmadıysak devam edecek. Bakın 9 oldu. Dolayısıyla koşul sağlanmadı. X1 etiketine tekrar dallandık. 18 hex'dekini 28 hex'e, 17 hex'dekini 27 hex'e vesaire şeklinde devam edecek. Biz tabi böyle satır satır koşturmamızın bir anlamı yok. Şu satıra geldiğinde, bakın x2 satırına geldiğinde bütün işlemleri de yapmış olacağını bekliyoruz. Dolayısıyla bu satıra bir defa tıkladık, kursörümüz orada ve şurada Run to Cursor Line ikonuna bastığımızda işlemimizin bittiğini anlayabiliriz. Peki nasıl anlayacağız? Bakalım 29 hex verisini, adresini zaten taşınmıştı. 20 hex adresine acaba 44 hex verisi taşındı mı ona bakalım. Bakın 20 hex adresine 44 hex verisi de taşınmış. 29 hex'de de 33. Dolayısıyla biz bu işlemi başarıyla yapmışız demektir. R2'nin de bakın 10 desimallik sayacımızın da sıfırlanmış olması gerektiğini biliyoruz. Bakalım R2'nin de son değerinin 0 olduğunu buradan görebilirsiniz. Ve bu şekilde sorumuz böyleydi arkadaşlar. Zaten dediğim gibi bu bizim ödev sorumuzdu.